Ah. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok yoğun bir günde karşınızdayım. Evet, bugün önemli bir durumum var. Evet. Birazcık yeni bilgisayarımda olarak ufak tefek işler var ve Chrome olarak bir Photoshop'a girmem gerekiyor. Yüklenmesi zaman alacak. Heh. Evet. Ufak tefek olarak olan bir ödevimi burada gerçekleştirmem gerekiyor. İşte tam burada. Bunları nasıl bir bağımda kurabilirim onu göstereceğim sizlere. Pardon. Bunları nasıl şekline aynı duruma getirebilirim? Bunun hakkında konuşmamız gerek. Pardon. Geri gel, geri gel. Heh. Şöyle bunu aldık. Tamamdır. Şunu da alalım. Devam edelim. Bunları böyle, şunları da şöyledir işte. Evet. Buralardaki çizgi etapları çok zor gelebilir ama kolay da değildir. Onu söyleyeyim. Oh, gerçekten yazılım için bayağı zor. Ama bu da basit adımlarla başarılacak şeyler değil. Evet. Düz olan bir yere yapalım bunları. Bakın düz bir ev vari bir şey çizeyim şimdi. Aha, ne yaptım ben? Şöyle yapalım. Yok. Bilgisayarımdaki bu kurallar da bayağı zormuş. Evet, birazcık Shakespeare üçgeni gibi oldu. Pardon, hemen hand tool alalım şuradan. Oh, cidden çok zormuş ama devam etmemiz gerek.
Evet, renk paletlerini şuradan mavi diyelim. Kırmızı yapsak da bir şey değişmiyor. Evet. Pen tool. Evet, bu kalem seçenekleri bayağı karışık. Bayağı karışık bir yoldan ilerledim ben. Ama oh, tüm bu çizikleri acaba nasıl ilerleyeceğiz? Öğretmenim bana bu ödevi vermiş ama bunlar için de düzgün bir seçenek sunmak zorundayım. Hangisi için nasıl uğraşacağım onu henüz bilmiyorum. RGB kontrol kısmına gidelim. In RGB the index color exact local diyelim. Grayscale, Dissolved. Boş ekrana böyle böyle şeyler çizmekle uğraşmayacağım hiç. Burada kalalım. Arkadaşlar, kısacası tüm bu zorluklar aslında buralardan geliyor. Tüm bu yazılım kuralları hiç kolay değil. Buradaki olan her bir şeyin belli başlı uyumları var. Ondan tüm bu zorlukları o şekilde karşıdan getirmek zorundayız. Bu şekilde de sizlerle bugün bununla uğraştık. Ve zorluklarımızı da aynen böyle. Bu şekillerin çizimi çok zor ama eğer zamanı gelince bunları da öğreneceğiz. Böyle videoların devamı için aşağıdan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse şimdilik sizlerden görüşmek üzere dileğiyle. O zaman hoşçakalın. Görüşmek üzere, bay bay.